Shiba Coin severler, hepinize merhabalar, ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlerle Shiba Coin ve Shiba Coin ekosistemi hakkında genel bir inceleme yapacağız. Arkadaşlar e, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Telegram grubumuzda da birebir sorularınızı gelip bizlere sorabilirsiniz. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar Shiba Coin tarafında şu an yüzde bir nokta on sekizlik bir düşüş mevcut. Bir haftalık sürece baktığımızda yüzde on birlik bir artış var. Bir aylık sürece baktığımızda da yüzde otuz dörtlük bir artış var. Bildiğiniz gibi yüzde elli yüzde altmışın üzerinde bir artış gerçekleştirdi birkaç gün önce. E, fiyat tekrar bu seviyelerde kalır mı, düşüşler mi olur, çıkışlar mı olur? Bunları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Şu an zaten genel bir düzeltme yaptılar. Şu an Türk lirası bazında sıfır nokta üç sıfır sekiz yüz altmış sekiz Türk lirası arkadaşlar. Piyasa değeri beş yüz on bir milyar. yirmi dört saatlik hacim kırk bir milyarlık arkadaşlar. kırk bir milyar liralık bir hacim var. Toplamda arzı beş yüz seksen dokuz trilyon. Ee, Ethereum tabanlı bir kripto para birimi. Şimdi ekosisteminden bahsedelim. Shiba Inu token'in arkadaşlar kendi içinde toplam, yani Shiba ekosisteminin üç tane token'ı mevcut. Bir de en önemli detaylardan biri de bunların swap platformu var. Bu swap platformları ne işe yarar, nasıl arkadaşlar bizlere tasarruf sağlar, bizleri nasıl arkadaşlar ileriye taşır, onları sizlerle inceleyeceğiz. Bir swap kısmı var, likidite pools kısmı var. Buraya paranızı atıp değerlendirebiliyorsunuz. Tokens kısmı, bir de Bridge kısmı diye arkadaşlar bir sekmesi var. Buradan da işleminizi yapabiliyorsunuz. Bizim için arkadaşlar şu an swap ve likidite pools kısmı önemli. Buraya çünkü likidite ekleyip e, gelir elde edebiliyorsunuz. Swap kısmında da arkadaşlar bildiğiniz gibi e, kripto para birimlerini, yani bunlar merkeziyetsiz borsa olarak geçiyor swap platformları. Bu merkeziyetsiz borsalarda da arkadaşlar fee ücretleri var. Bu fee ücretlerini de bu tokenlar üzerinden karşılıyorlar. E, bu şekilde de fiyatta artışlar yaşanabiliyor arkadaşlar. Şöyle shiba token nokta com'un sitesi de genel olarak bu şekilde. Şimdi Shiba'ya geçelim. Bildiğiniz gibi şu an piyasalarda bir hareketlilik var. Ama altcoin tarafında öyle bir hareketlilik şu an henüz büyük hareketlilikler yaşanmadı arkadaşlar. Bitcoin doksan bir bin bandını tekrardan kırmış durumda. Ethereum tarafındaki en ufak bir artış tüm piyasayı da etkileyecek. Çünkü Bitcoin arkadaşlar bildiğiniz gibi ana baba neyse, ama arkadaşlar Ethereum'da bunlara bağlı bir şey. Ethereum'da bu meme coinlerin ya da diğer kripto paraların anası babası arkadaşlar. En ufak bir artışta bunlar da zaten yeşillenmeye başlayacak. Şu an şöyle bir tümüne gelelim. Evet. Fiyatları gördüğünüz gibi arkadaşlar hangi seviyelerden hangi seviyelere gelmiş. Şu an fiyat yüksek mi? Biraz yüksek arkadaşlar ama bildiğiniz gibi zaten şu fiyatlarda önemli olan yakalayıp alabilmek. A T H seviyelerine de arkadaşlar bakalım.
sıfır nokta sıfır on bir A T H seviyesi gösteriyor arkadaşlar. Tüm grafiğe baktığımızda Türk lirası bazlı. Genel artışa da şöyle yüzdesine bakabilirsiniz. Evet, şimdi Shiba Coin'de arkadaşlar neler yaşanabilir, neler görebiliriz, onları kendi fikrimce söyleyeceğim. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Benim şahsi kendi görüşlerim, kendi analizlerimdir. Bunun ötesinde de bir şey yoktur arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, bildiğiniz gibi bir boğa sezonu yaklaşıyor. Şu an bir ayı, ayı sezonunu arkadaşlar tüketmiş durumdayız. Her an bir boğa sezonunun içerisine girmiş bulunacağız. Boğa sezonunda neler olabilir diye düşünelim. Şimdi genel arzına baktığımız zaman, piyasa değerine de baktığımız zaman arkadaşlar burada bir altı yedi x'lik bir artış ben kendi şahsımca arkadaşlar bekliyorum. Bu uzun vade olur, kısa vade olur. Ha, diğer türlü baktığımızda da arkadaşlar önümüzdeki bir haftalık bir süreçte yüzde otuz yüzde kırklık da bir artış bekliyorum. Çünkü arkadaşlar şu an Bitcoin'in son demlerinde altcoin'lere vurdu, vuracak. Eğer Bitcoin tarafında bir düşüş yaşanmazsa, eğer düşüş yaşanırsa bu piyasada yavaş yavaş erimeye başlar. Eskiden Bitcoin arttığı zaman tüm coin'ler fırlardı. Şu an sistemi değiştirdiler. Şu an o şekil ilerlemiyor. Bitcoin artar, piyasa biraz artar, Bitcoin düşer, piyasa çakılır. Şu an sistem bu şekilde. Bitcoin'i ayakta düzgün bir şekilde tutarlarsa, şu anda e, Amerika Başkanı arkadaşlar Trump tam desteklerini de vermedi. Sözlü olarak evet seçim öncesi böyle böyle dedi ama tam desteklerini vermedi. Desteklerini arttırırsa arkadaşlar Elon Musk'la birlikte tüm piyasaya güzel bir şekilde etki sağlayacaklar. Şu an benim Shiba Coin tarafında beklentilerim arkadaşlar artış yönünde bir beklenti içerisindeyim. Dediğim gibi bu benim kendi beklentim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Sorumluluk hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Evet. Gelelim arkadaşlar şöyle bir aylık grafiğe bir daha bakalım. Bir ayda zaten yüzde otuz dört artmış. Ne olduysa zaten arkadaşlar bir iki hafta, bir hafta içerisinde olan olmaya başladı. Ee, iki bin yirmi dördün son çeyreği, yani önümüzdeki bir ay içerisiyle iki bin yirmi beşin ilk çeyreği arasında arkadaşlar bir boğa bek-, beklentisi içerisindeyiz. Eğer dediğimiz gibi boğa yaşanırsa arkadaşlar sekiz on x rahat yapar. Hatta bu boğada şöyle söyleyeyim sizlere, çoğu coin on x, yirmi x, otuz x, elli x, yüz x yapacak arkadaşlar. Kesinlikle yapacak. Yapmama gibi bir ihtimal yok. Yapmanız gereken tek şey sabırlı olacaksınız arkadaşlar. Direkt örnek veriyorum, satın aldınız, bir iki kar ettiniz ya da ufak bir zarar ettiniz, satmayacaksınız arkadaşlar. Sabırlı olacaksınız. Bu piyasa sabır. Geçen boğada zarar eden var mıydı? Çok vardı arkadaşlar. Aldı, ona kaydı, ona kaydı. En son döndü, para eritti ya da elinde hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Çoğu insan da aldı, sabretti, güzel paralar kazandı. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.